Nasıl ayrılabildin?
Ne var bunda? Ben de emanetti zaten. Kurtulduğuma seviniyorum.
Dünyada bir eşin daha yoktur.
Uğraştırıyordu beni, yoruluyordum. İş güç yapamıyordum. Fazla da sevmiş değildim. Acımıştım sadece.
Seni bırakayım.
Yürüyeceğim biraz. Kendimi dinlemek istiyorum.
Hadi içelim açılalım.
Merhaba.
Gittiği yerde gül bitsin.
Dalında da vapurlar ötsün.
Hadi, hadi ye.
Uyumuştur şimdi. Kokusunu, ufacık ayaklarını daha şimdiden özlemeye başladım bile. Nasıl yatacağım bu gece? Sabah uyanınca ne yapacağım? Of of! Ulan ne ölüsü kandilli dünyaymış. Canım doya doya ağlamak istiyor.
Vicdansızın biri sokağa atmış değil. Babası ölmüş, anası kayıp. Arayanı soranı olmayacak garibin. Ne yapacağımı, nasıl bakacağımı bilemiyorum.
İçer misin?
Ne kadar güzel. Parmak kadar. Allah.
Canım, adın ne senin?
Ayşe.
A- Ayşe mi? Adaşız desene.
Allah gönderdi bunu.
Yavrum, kaderin kaderim ol.
Ulan bırakın şimdi böyle kuru kuru lafları da şunu şöyle bir ıslatalım. Hadi bakalım hey müzisyenler şöyle bir kropop şapşalın da dansı havası.
Canım.